Tyrion, Dardeniz'i içerek geçiyordu. Gemisi küçüktü, kamarası daha küçük. Fakat kaptan onun güverteye çıkmasına izin vermiyordu. Ayağının altındaki döşemenin sallantısı midesini kaldırıyordu ve berbat yemeğin tadı. Yemek geri kusulduğunda daha da berbat oluyordu. Ama onu besleyecek şarabı varken neden tuzlu ete, sert peynire ve kurtçuk kaynayan ekmeğe ihtiyacı olsundu ki? Şarap kırmızıydı, ekşiydi ve çok sertti. Bazen şarabı da kusuyordu ama şarap boldu. Dünya şarapla dolu diye mırıldandı kamaranın rutubetinde. Babası sarhoşlardan hiç hoşlanmazdı ama bunun ne önemi vardı? Babası ölmüştü. Babasını o öldürmüştü. Göbeğe bir ok lordum. Sırf senin için. Keşke daha iyi bir arbaletçi olsaydım. Oku beni peydahladığın o kamışın tam ortasına sokabilseydim. Seni kahrolası piç. Güvertenin altında ne gece vardı ne de gündüz. Tyrion zamanı yemediği yemekleri getiren Micho'nun gelip gidişiyle belirliyordu. Çocuk her geldiğinde temizlik yapmak için bir fırça ve bir kova da getiriyordu. Tyrion bir seferinde bir şarap matarasının tıpasını çıkarırken "Bu Dorne şarabı mı?" diye sordu çocuğa. "Bana bir vakitler tanıdığım malum bir yılanı hatırlatıyor. Üstüne bir dağ devrilene kadar eğlenceli bir arkadaştı." Miço cevap vermedi. Çirkin bir çocuktu ama yarım bir burnu ve gözünden çenesine kadar inen bir yara izi olan malum bir cüceden daha yakışıklı olduğu kuşkusuzdu. Çocuk yerleri fırçalarken "Seni gücendirdim mi?" diye sordu Tyrion. "Benimle konuşmamanı mı emrettiler? Yoksa bir cüce annenin ırzına mı geçti çocuk?" Yine cevap alamadı. "Nereye gidiyoruz? Bana bunu söyle." Jaime özgür şehirlerden bahsetmişti ama hangisi olduğunu söylememişti. Braavos mu, Tyrosh mu, Myr mi? Tyrion Dorne'a gitmeyi tercih ederdi. Myrcella Tommen'dan daha büyük. Dorne kanunlarına göre Demir Taht ona ait. Prens Oberyn'in önerdiği gibi.
Myrcella'nın hakkını almasına yardım ederim diye düşündü. Fakat Oberyn ölmüştü. Adamın kafası Sir Gregor Clegane'in zırhlı yumruğuyla kanlı bir harabeye dönüşmüştü. Doran Martell ona cesaret verecek kızıl yılan olmadan böylesine tehlikeli bir desise kurmayı düşünebilir miydi? Bunu yapmak yerine beni zincire vurup ablama teslim etmeyi düşünebilir. Sur daha güvenli olurdu. Yaşlı ayı Mormont, gece nöbetçilerinin Tyrion gibi adamlara ihtiyaç duyduğunu söylemişti ama Mormont ölmüş olabilirdi. Belki de Janos Slynt şimdiye kadar Lord Kumandan seçilmişti. O kasapoğlu onu Sur'a kimin gönderdiğini unutmuş olamazdı. Hayatımın geri kalanını katiller ve hırsızlarla birlikte tuzlu et ve yulaf lapası yiyerek geçirmek istiyor muyum diye düşündü. Hayatının geri kalanı çok uzun sürmezdi gerçi. Janos Slynt bu meseleyle ilgilenirdi. Miço fırçasını ıslattı ve yerleri erkekçe ovalamaya devam etti. Lys'in zevk evlerini ziyaret ettin mi hiç diye sordu cüce. Fahişelerin gittiği yer orası olabilir mi? Tyrion fahişenin Valyria dilindeki karşılığını hatırlayamamıştı ama zaten geç kalmıştı. Miço fırçasını kovasının içine atmış ve kamaradan ayrılmıştı. Şarap zekamı bulandırdı diye düşündü. Tyrion yüksek Valyria dilini üstadın dizlerinde öğrenmişti. Bununla birlikte 9 özgür şehirde konuşulan lisan aslında bir tek lehçe değil, birbirinden farklı diller olma yolunda ilerleyen 9 ayrı lehçeydi. Tyrion biraz Braavosça, az buçuk Myrce, Tyrosh'ta tanrılara küfredebilirdi. Az buçuk Myrce biliyordu. Tyrosh'ta tanrılara küfredebilirdi. Bir adama sahtekar diyebilirdi. Bir kupa bira ısmarlayabilirdi ve bir zamanlar kayada tanıştığı bir paralı askere teşekkür edebilirdi. Dorne'da ortak dil konuşuluyor en azından diye düşündü. Dorne yemekleri ve Dorne kanunları gibi Dorne aksanı da Rhoynar çeşnileriyle baharatlanmıştı ama insan konuşulanları anlayabilirdi. Dorne, evet. Dorne benim için en iyisi. Tyrion bebeğine sarılan bir çocuk gibi bu fikre sarılarak ranzasına uzandı. Şimdi aslında ben çok uzun bir okuma yapmak için başlamadım bu şeye, okumaya. Kısa da olsa hayatın bize her zaman sürprizler yapabileceğini düşünmeniz için okudum. Çünkü Normalde okuma periyodum aslında bugün olmayacaktı tabii ki ama bugün 5-6 dakikalık olsa bir bölüm okuması iyi gelir diye düşündüm. Şunu söyleyebilirim. Yarınki okumada bölümün tamamını okuyacağız. Umarım tamamını bitiririz. Ve yani gökkuşağı ile ilgili bir yorum da yapmam gerekecek orada. Çünkü bu gerekli. Şimdi kısa bir videoda fazla da böyle goy goy yapmak istemiyorum çünkü video çok kısa, o sebeple zaten şimdi hani şeyi bağlamından kopartmayayım. Böyle işte. Şunu söyleyebiliriz. Tyrion'a dair bir şeyler söyleyebiliriz. Tyrion babasına hem hayran hem de babasından nefret eden bir insan. Nefret demeyelim de onu sevmeyen bir insandı. Fakat en sonunda ondan nefret eden bir insana dönüştü ve hatta babasının katili oldu. Bu hikaye boyunca akraba katilinin en büyük günahkar olduğu falan sürekli bahsedilen şeylerdi. Tyrion neticede bir akraba katili ve baba katili oldu. Yani Jaime kral katili, Tyrion da baba katili olmuş oldu böylece. Tabii hikaye enteresan. Şimdi bir Tywin POV'u göremeyeceğimiz için arka planlarını göremeyeceğiz hikayenin. Veyahut da Aerys'e dair bir daha derin bir bilgi sahibi kişinin bakış açısını göremeyeceğimiz için burada da bir açıklık olmayacak. Çünkü şöyle bir şey var. Aslında Tyrion'un Aerys'in oğlu olabileceği söyleniyor. Daha evvelden bundan bahsetmiştim herhalde. Böyle bir teori var ama bu saçma da olabilir. Çünkü Deli Kral Aerys Tyrion'un annesine <laughs> memelerin hala eskisi gibi güzel mi diye böyle bir şey söylüyor. Hani bunu herkesin içinde söylemiş. Yani bu da bazıları şunu söylüyor. Hani o zaman Cersei Jaime'nin babası olabilir veya ikisinden birisinin babası olabilir gibi bir teoriler silsilesi de var. Ama neticede bu kesinlikle böyle bir şaiya olduğu için bu durumda şey olabilir. Hani Jaime de aslında baba katili olmuş olabilir bu teoriye göre. Tabii bu şöyle veya böyle kesin değil. Bir de şey halaları, bunların halaları Jaime'ye şey demişti. Sen babanın oğlu değilsin. Babanın gerçek oğlu Tyrion demişti. <clears throat> Öyle hani şey olsun diye bunu mecazen söylemişti tabii ki, madden söylememişti ama yani hatta babam bana yarım yıl boyunca küstü de konuşmadı falan gibi bir diyalog geçmişti onların arasında. Jaime de sürekli babasının oğlu olduğunu ispat etmek için çeşitli zalimane hareketlerde bulunmuştu ama tabii ne yaparsa yapsın Jaime Jaime olarak kalıyor. Hiçbir zaman bir Tywin'e dönüşemiyor bizim gözümüzde. Yani tabii burada da bir acaba şey var mı? Bir ironi mi diyelim artık, ne diyelim? Öyle bir şey var mı yok mu bilemiyoruz tabii. Ama halasının, Genna Lannister'ın böyle bir şey demesi, yani sen babanın oğlu değilsin, babanın gerçek oğlu Tyrion demesi. Yani tabii bir daha altını çiziyorum. Genna Lannister orada onu mecazen söylüyor. Hani onun karakterini almamışsın demek istiyor. Ama burada bir başka şey var mı? Altyapı var mı? Gibi bir düşünce de oluyor. Ne saçma bir <laughs> uzun konuşma oldu. <laughs> Bilmiyorum. Çok da fazla zaman uzatmayayım. Yarınki bölüme şey kalsın. Bir zaman kalsın.
Yani yarınki bölümde gökkuşağını açıklamam gerekecek. Gökkuşağının renklerini, ışığın neden öyle olduğunu. Ve hani insan gökkuşağına gerçekten varabilir mi? Varırsa ne olur? Varmalı mı? Gibi felsefi bir tartışmaya <laughs> girebilirim. Neyse öyle işte. Yani sevgili dinleyiciler, bölüm burada bitiyor. Çok da lafı uzatmadan sizlere iyi dinlemeler diyorum ve bölümü burada kapatıyorum.